Arkadaşlar merhaba. <clears throat> E, geçen gün yapmış olduğum su değirmenini artık son e, şeklini verdik. E, şu vaziyette işte ilave ettiğimiz şeyler, iki tane sokak lambası ilave ettik. Gece kısmet olursa çekim yapacağım. Daha güzel olabilir. İçinde üç tane led var. Şerit ledleri kestim. İki tane de bu dışarıda var. <clears throat> Şeyi değiştirmek zorunda kaldım. Su çarkını e, ahşaptı biliyorsunuz. Suyu iyice şişti. Plastikten yaptım. Şuraya bir tane su kanalı, içerisinden akvaryum hortumundan su geliyor. Şunu da yine kamıştan yaptım ki e, şeye uyum sağlasın diye. Bundan sonra buraya bir tane gördüğünüz gibi eski tip taştan yapılma, yani taş deseni verilmiş bir tane köprü yaptım. Şuralara birkaç tane dondurma çubuklarından çit, yürüme yolları falan yaptım. Mıcır taşlardan e, havuzun altındaki plastiği mümkün olduğu kadar kamufle etmeye kalktım ama tabii arkadaşlar bizim elimizde e, hiçbir dekoratif malzeme, yani çakıl taşı dahi yok yani. Şimdi nereden bulayım çakıl taşını? Gittim mıcır topladım aşağıdan. İşte elimizde her türlü çiçekler yok. Bahçemden işte kopartabildiğim birkaç tane çiçek koparttım. Bunlar tabii yeni dikildiği için cılız duruyor. Bunlar böyle büyük Planlı bir şekilde bu sağı solu sardığı zaman yine ileride işte yazın dere kenarlarına gittiğimiz zaman veya deniz kenarlarına bulduğumuz dekoratif taşlarla bunları e, güzelce e, şey yapabiliriz. Tekrardan e, değişiklikler yapabiliriz. İçerisinde şöyle işte içerisinde de iki tane şey yaptık. Öyle un çuvalı gibi şeyler yaptık. Merdivenlerini falan zaten biliyorsunuz. Değirmen taşı var içerisinde. Aslında bir tane de eşek arabası iki tekerlekli yapıp üzerine çuvallar falan koyacaktım ama bahçede yer kalmadı, çok boğacak diye vazgeçtim. Bir tane değirmenci dayı yapacaktık içerisinde, ondan da vazgeçtim. Artık işte ileride buna benzer şeyler yaparsak onları da oraya saklıyorum arkadaşlar. Akşama bir çekim daha yapacağım ışıklarından. Ondan sonra bitecek.